Evet. Şimdi bu sezon maçlarını tamamlayan A takım on yedi ve on beş takımlarımız gruplarını şampiyon olarak bitirdi. on yedi ile on beş takımımızın bugün kura çekimi var İstanbul Şampiyonası için. Şimdi bütün e, amacımız İstanbul Şampiyonası'nı da başarıyla sonuçlandırıp Türkiye Şampiyonası'na gitmektir. Biz takımlarımız, hocalarımız ve yönetim olarak biz buna hazırız. Çocuklarımız da büyük bir heyecanla bugün çekilecek kurayı bekliyor. Ee, zannediyorum önümüzdeki hafta yapılacak maçlarla Türkiye Şampiyonası'na gidecek takımlar belli olacak. Burada e, çubuklu takımlarının e, kazanan takımlar arasında olması en büyük arzumuz. Bunu da bekliyoruz. Bu her zaman başardığımız bir şeydi. İnşallah bu yılda başaracağız. Ee, bu sene hedefi biraz daha üste çıkarıp Türkiye şampiyonalarında da bir iki kademe daha ileriye gitmeyi e, hedefliyoruz. Tabii ki e, burada e, Türkiye şampiyonalarında derece almak biraz da tecrübe işidir. Biz e, üç beş yıldan beri bu tecrübeyi kazanmaya çalışıyoruz. Belli bir e, aşama kaydettik. İnşallah bu sene Türkiye Şampiyonası'nda daha ilerici, ileride dereceler e, hedefliyoruz, elde edeceğiz.